AK Parti'nin kurucularından ve eski Kültür ve Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Hüseyin Çelik, siyaset gündemini uzun süredir meşgul eden 50+1 tartışmalarıyla ilgili dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Çelik, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hata yaptık dediği 50+1 hakkında, Bahçeli'nin Erdoğan'a tuzağıydı diye konuştu. Her iktidar muhalefete düştüğünde sorgulanacaktır ifadelerini kullanan Çelik, Tayyip Bey'in iyi siyasetçi olduğu tartışmasız. Ama bir peygamber öngörüsü yok. Neticede hayatında artılar eksiler var. Yenikapı ruhu ne kadar güzeldi. Şimdi gel gelelim Bahçeli racon kesiyor. Bunu doğru bulmuyorum diye konuştu. Siyasetçilerin siyasette nezih bir dil kullanması gerektiğini ifade eden Çelik, rekabeti husumet üzerine inşa ederseniz, o ülkede hiçbir şey olmaz dedi. Çelik, iktidar ve muhalefet arasındaki gerginliğe ilişkin, tarihimizden ders çıkaramıyoruz ifadelerini kullandı. Çelik, normalde İslam'da muhalefete müsamaha yoktu. Bu batı tesiriyle değişti. İnsanları kendi ülkelerinde meşruiyet açısından mahrum ederseniz iki şey olur. Ya yer altına inerler ya yurt dışına giderler. Yani siz zararı çıkarsınız. Biz tarihten ders almıyoruz diye konuştu. AK Partili eski Bakan Hüseyin Çelik, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, dindar kesimle helalleşmeliyiz açıklamasından sonra yaşanan helalleşme tartışması hakkında ise, CHP ayakları yere basan reel bir zemine indi dedi. Çelik, Kılıçdaroğlu bir süredir laiklik ve Kemalizm üzerinden siyaset yapmıyor ifadesini kullandı. CHP bir şeyi doğru yapıyorsa yanlış denilmez ifadesinde bulunan Çelik, AK Parti'nin de helalleşmeye kalkışması gerek ifadesini kullandı.